Evet, biz arkadaşlar A V M'ye geldik. Kuzenlerim geldi bu arada. Evet. Waikiki Home'dayız. Ee, e-bebek'te falan bir şeyler baktık. Bebek kıyafetleri baktık. Şimdi e-bebeğe geldik. Ay, <laughs> L C W Home'a geldik. Böyle gezerken size de göstereyim istedim. Bayağı uzun zamandır. Dışarıda hiç video çekmiyorum bu arada. Şu tarz bir şey alacağım ya, kahve fincanı. Ama fincanlarımı yenilemem lazım. Onlar şu anda çok fazla var bende. Hani şöyle şık bir takımım olsun istiyorum. Çünkü benimkiler genellikle günlük yani, çok sade. Şöyle sizi gezdireyim, göstereyim neler var neler yok. Yeni sezon şeyler. Fiyat dört beş yüz T L. Bu dört yüz liraymış, indirimdeymiş. Şu ne kadarmış, bunu çok beğendim. Bunu çok görüyorum ama Karaca'da mı bir yerde var bu model. yedi yüz T L. altı yüz doksan dokuz. Çok şık ama gerçekten çok güzel. Şöyle modeller var. Bunlar daha günlük, daha çok. Fiyatları da böyle. Bunun ne kadarmış? Mesela indirimdeymiş. üç yüz T L mi sanki? Şuradan bakayım. dört yüz liraymış. üç yüz doksan dokuz. Böyle. Benim fincan aşkım bitmeyen. Şurada sonbahar ürünleri var. Bardak. Şu bardaktan arkadaşım da var. Geçen sene almıştı. Bu sezon da var demek ki. Bakın bunu çok beğendim. Bu Nescafe fincanı büyük.
Değerli misafirler, dört yüz T L değerinde World Puan hediye. Hemen alışverişe başlayın. World Puan fırsatlarını kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Burası sonbahar konsepti. Burası kokular var burada. Mumlar var. Şurada. Şöyle yine tabaklar var. Şöyle bir genel göstereyim son arkadaşlar. Yani burada Müslim havlular falan var. Bornozlar var.
Sıcacık yaz günlerini fırsata çevirecek yüzde elliye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı.
Şöyle bakalım.
Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
Burada havlular var. Böyle.
Keyifli alışverişler dileriz.
Yani benim çok ilgimi çekmediği için <laughs> buraları çok gezmiyorum açıkçası. Bunlardan çünkü çok var. Yani şu anda benim evimde. O yüzden ilgimi çekmiyorlar şu an. Burada paspaslar var. Banyo paspasları. Çoraplar var. Kalın kışlık. Burada cansız çiçekler. Lunch diyor. Çanta, yemek çantası ama Allah. Mumlar. Neyin? Şöyle koltuk örtüleri. Bitti.
Hadi. Zaten yukarı
Yoruldun mu? Barbie.
Hı? Tamam hadi gidelim.
<laughs> Yoruldun mu? H M'ye mi?
Düt düt düt. Buradan çıkıyor.
Hello, bakın kimler geldi. <laughs> İstanbul'a uğradılar. <laughs> Merve, Çınar, Ayşe, Rüzgar.
Kalabalık olunca denk geldi.
Selam. <laughs> Neredeyiz biz? Tabii ki Ikea'da. Bir tur atıyoruz. Böyle geziyoruz. Kameramın S D kartını unutmuşum.
Şu poşetlerden alsam aslında gene ya.
Kamerayı ve S D kartı
Şu poşetler kırk yılda bir geldiğimde.
unutmayayım diye düşünerekten, e, evden, yani evde öyle ayarlama yaptım, unutmuşum, çıkmışım. Yine her zamanki gibi.
Şu da aynı. Rengi mi farklı? Renkleri farklı.
Bunları atıyor musun kullanıp?
Atıyorum. Bazen yani şey et falan köfte möfte koyuyorum. O zaman atıyorum hani kıyma değil diye de. Bazen ne koydum ya? Bir şey koyduğumda atmamıştım. Normalde yıkanıp kullanıyormuş da. Çoğunlukla ben köfte türü şeyler koyuyorum içine ya da kıyma köfte, o zaman atmıyorum. Ama iyi oluyor, kokmuyor. Bir şey olmuyor de. Diğerinden böyle şey gibi hava alıyor gibi geliyor normal buzdolabı poşeti bana. Bu hava almadığına daha güveniyorum.
Miyav miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav.
Ne güzel.
Miyav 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 miyav.
Alayım bakayım ya. Kullanırım belki. Bunun bir tane daha küçük vardı.
Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Biz Rüzgar'la oynuyoruz. Geziyoruz. Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav. Burada burada anne. Gel bak burada. Gel. Annesini göremedi. Seni göremedi, hemen anne <laughs> diyor. Bak burada, gördün mü? Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Hı? Orada, burada yer yok maalesef. Burada sadece <laughs> rüzgarı taşımaya yer var.
Bunu nereye koyabilirim? Şuraya. Düşer ama. Neyse ben elimi taşırım ya. Çok önemli bir şey değil.
Hadi gidiyoruz. Ne oldu? Al, önünde dursun. İstemiyor musun? Vaz mı geçtin?
Neye kızdın Gümüş?
Burada mı dursun?
Poşet. Her iki eve geldiğimde peçete, mum, bir de <laughs> bunlardan fix şeylerim.
<laughs>
Şu peçetelikten var ya, bunu da her peçete olmuyor.
Evet.
O yüzden buradan alıyorum ama desenli olunca daha hoşuma gidiyor. Bundan almıştım en son bu rengi. Hiç desenli yok bu kadar.
Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Hey. Çok mu güldün ya?
Örüm, örümcek koymuşlar bir tane.
<laughs> Yam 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 yam. Benim şu bardaktan mıydı ya? Benim kulbu kırıldı bir tane. Bir tane alsam mı? İki tane. Of, yerimde o kadar yok ki. Nereye koyacağım bilemediğim için alamıyorum hiçbir şey.
Rüzgar kırıyor yavaş yavaş.
<laughs>
Ne ne var annem ben? Ne? Gözleri kızarmış. Miyav miyav miyav. Bak ne aldım. Bak.
<laughs> Merve'ler gitti arkadaşlar. Biz şimdi Allah <laughs> telefonum düşüyordu. Kameramı unutmuşum, söylemiştim. Ee, onlar zaten şeye gelmişti. E, kardeşim burada okuyor. İstanbul'da bize yakın bir üniversitede. Oraya yurda eşyalarını falan bırakmaya gelmişlerdi. Gelmişken bize de uğradılar. Görüşelim dedik yani daha doğrusu. Çocukların uyku saati geldi. O yüzden gittiler. Biz şimdi yemek yemeye geçeceğiz. Öyle yani. Ee, çok yani çok fazla durmadılar. Şimdi biz beş buçuk altıda mı ne zaten görüştük. İki saat falan durdular. Gittiler. Şimdi yola çıktılar işte. Onlar da hayırlısıyla gitsin evlerine. Böyle görüşmüş olduk, iyi oldu. Ara ara böyle <laughs> gelip gitmeler güzel oluyor. En azından çok özletmiyoruz birbirimizi. Güzel oluyor yani. Ufak bir e, karede size göstereyim dedim. Telefonum yanımda arkadaşlar. Şar-, şey, hafıza kartımı alsaydım biraz daha çekerdim. E, kafeye falan da oturduk. Kahve falan içtik. Sonra Ikea'ya gezdik. Sonra da dağıldık işte. Bu kadar. <laughs> Yani çok bir şey yapmadık. O yüzden e, ekstra bir şey de çekemedim. Olsun. Yani buna da şükür. Hiç görüşmeyebilirdik ama görüştük çok şükür. Bu da, bu da mutlu bir şey yani bizim için güzel. Çünkü görüşmüş oluyoruz. <laughs> Özleşiyoruz çünkü uzakta olduğumuz için birbirimizden her gün her zaman olmuyor yani, görüşemiyoruz. Böyle. Şimdi biz bir şeyler yiyelim. Saatlerimiz sekiz buçuk oldu. Biraz geç oldu ee, ama e, yemeğimiz, yemek yemediğimiz için yemek yiyelim. Daha sonra eve geçeriz. Hello arkadaşlarım. Hafıza kartımı taktım te- şey kameraya. Dün unutmuştum biliyorsunuz. Telefondan biraz çekim yaptım. Merve'ler gelmişti. Ee, birkaç saat durup gittiler yani o yüzden çok durmadıkları için çok bir şey de yapmadık. Şimdi biz annemle sosyete pazarına gittik arkadaşlar. Şöyle bir şey almadık bu arada. Çok gezmedik de zaten de. Şöyle iki tane sprey mopumun bezlerini artık yıka yıkaya şu altındaki yapışkanları gitmiş. Ee, yapışmıyor. Bu biraz büyük geldi gözüme ama deneyeceğim. Yani büyük olsa da çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Birazcık market alışverişi yaptım. <laughs> Kalkmıyor. Onları dedim ki alışveriş yapmışken e, sizlere de göstereyim. Şöyle domates aldım öncelikle manavdan. Pazara da gitmedik dün. Şu pinlerden birkaç gündür alıyorum arkadaşlar. Birkaç Bir haftadır falan. Bunlar sıfır şeker, sıfır kalori. Böyle tatlı, soğuk bir şey içmek istediğimde e, içiyorum. Bunun başka bir mangolusu mu ne var şu an bende. Bu da reyhanlıymış. Merak ettim tadını. İçeceğim. Yani rengi güzel <laughs> gözüküyor o yüzden. E, sıfır kalori de olduğu için böyle içecek bir şeyler aldım. Sütüm bitti. Şimdi kahve de yapacağım. Çok sıcak bastı. Şöyle iki tane de e, süt aldım. Yarım yağlı kullanıyorum. Yani çok sağlık açısından iyi değil arkadaşlar ama ben hem muz aldım. Şunu da göstereyim şimdi, onu da keseceğim. Salatalık. Ama yarım yağlı olsun istiyorum. Yani tam yağlı olmasın. Yani yağ ne kadar az kullanırsam o kadar iyi diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi de A yüz bir'den de birazcık A yüz bir, BİM, manav falan filan bütün ihtiyaçlarımı aldım. Şöyle sodalar aldım arkadaşlar. Bu yirmiliden alıyoruz biz normalde Beypazarı'nın ama geçen gün yoktu. O yüzden e, şöyle öz kaynak almıştım altılı. Şimdi yirmili de aldım. Dolapta da var. Geçenlerde yine <laughs> yirmi olmadığı için almıştım bir paket altılı daha. Bayağı bir oldu. otuz tane falan oldu. İyi oldu. Şöyle cool lime'larımı aldım. Yine bunlar da şekersiz arkadaşlar. Bunlar da içeceklerimin içine böyle sodayla birlikte karıştırıp içiyorum. Serin serin güzel oluyor. on T L ve üzeri alışverişlerde bu gurme çaylar yüz on liraya düşmüştü Doğuş'un. Bunların şeylerine bakıyorum arkadaşlar. Poşetleri doğal abaka ağacından üretilenler e, sıkıntı olmuyormuş, sıkıntı yaşanmıyormuş. Diğerleri e, kanserojen madde içerebiliyormuş. O yüzden bunda da abaka ağacından üretilmiştir yazıyor. Çok sık bir şekilde zaten bu çaylar indirime giriyor. E, yine gördüğümde iki iki, üç üç böyle alıyorum. Şimdi yine iki tane aldım. Şöyle yüz on liraydı on T L ve üzeri alışverişlerde. Bir de böyle bir e, Pronat eti glutensiz bitter çikolatalı tahıl bar gördüm. E, şöyle bunlardan da aldım denemek için. Böyle şeyleri seviyorum arkadaşlar. Farklı bir şey gördüğümde alıyorum denemek için. Bunlar bitter çikolatalıymış. Seveceğimi düşündüğüm için dört tane aldım. Ama genellikle seviyorum zaten. Yani çok böyle sevmediğim bir şey olmadı hiç şimdiye kadar. O yüzden denemek adına aldım. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Burası böyle bin T L falan tuttu. Bir tık daha fazla olabilir. Bilmiyorum. Çok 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 az değil. Ama zaten fiyatlar artık ne yazık ki böyle. Şimdi ben bir kahve yapacağım. Ee, daha sonrasında kahvemi içeceğim. Oturup bilgisayarda edit yapmam lazım. Dün dışarıda olduğumuz için editin bir tanesini yapabildim. Bugün videom yayınlandı. Perşembe videom yok. Onu hemen bir editleyeceğim. Ondan sonrasında da e, yemek falan yapmam lazım. Yemek de yok. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim de yok. Bakalım artık <laughs> arkadaşlar, bir şeyler bulacağız her gün olduğu gibi. Olmadı bugün basit bir yemek, yani mangal tavuğu, işte patates falan yaparım diye düşünüyorum. Öyle bir hani daha kolay bir yemekle geçiştiririm diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi bir dolaba bakacağım neler var. Ona göre akşam yemeği hazırlığında yapmış olurum. Şimdi gidiyorum ben, kahvemi yapayım. Daha sonra yine görüşürüz. Evet canımlar, selamlar. Bugün yeni bir gün bu arada. <laughs> Şöyle salçalarla başlatıyorum videomu. Şurada çöplerim var maalesef. Onları atacağım şimdi. Evden gerçekten her gün üç dört poşet çöp çıkıyor. Yani nasıl oluyor bilmiyorum ama Her gün üç dört poşet net çöp çıkıyor. Hastayım bu arada arkadaşlar. Biraz grip gibiyim. E, şöyle ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlarım? Şöyle salçalarım var. Ben böyle e, dışarıdan, yani internetten doğal salça, kendilerinin salça yaptığı bir yer var. E, videolarını falan da izliyoruz. Zaten geçen sene de almıştım aynı yerden. Bu sene de yine aynı yerden e, ev yapımı salça aldım. Bu sefer kendim de yemeklerde kullanmak için böyle paketlere koydum arkadaşlar. Bunları böyle buzluğa atacağım. Ve ikiye ayırdım şu şekilde. Yani birer kilo yaklaşık. Bir kilo ya da bir kilodan biraz az olarak koydum. Ve bunları böyle e, ortasına böyle bastırdım. Bunları ikiye ayırdım arkadaşlar. Bir bir çıkarıp, yani şunun yarısını çıkartıp e, yemeklerde kullanacağım. Daha sonra diğer yarısını gibi gibi bu şekilde kullanacağım. E, o yüzden de bu şekilde ayırttım, ayırdım onları. Şimdi buzluğa götüreceğim. Götürmeden önce dedim ki sizlere de söyleyeyim. Şunun içinde bir tık daha var arkadaşlar. Şu an kullandığım salçanın içine koyacağım bunu da. Böyle biraz kaldı çünkü. Onları şöyle bitirmiş oldum. E, bu işlerimi vallahi kaç gündür erteliyorum. Yapacağım yapacağım diye diye artık işte bugüne nasipmiş. Bir saattir falan uğraşıyorum bunlarla. Daha sonra arkadaşlar salçanın bir kısmıyla da yine kahvaltılık sos tabii ki yaptım. Kahvaltılık sosu da özellikle göstermedim arkadaşlar. Çünkü geçen sene de yapmıştım. Şöyle bir baharat karışımı var. Yani ben bu kutuya koydum da normalde tabii bu kutuda değil. Şöyle göstereyim. E, marketlerde falan satılıyor. Böyle uzun bir şey. Geçen sene zaten sizlere göstermiştim bunu yaparken. Karışık bir baharat. İçerisinde kahvaltılık e, baharatlık diye geçiyor herhalde. Onun hepsi bunun içinde var. Hepsini karıştırıyoruz. Sonra salçamın içerisine zeytinyağı koydum. İsterseniz biber domates salçasını karıştırarak da yapabilirsiniz. Ben sadece domates salçası aldım. Yani biber salçası çok sevmiyorum açıkçası. O yüzden hani bu sene dedim sadece domates salçasından yapayım. Geçen sene yaptıklarım bozuldu bu arada arkadaşlar. O yüzden şu anda buzluğa koyacağım. Ee, kavanozlara koymuştum, sıcak bir şekilde kapatmıştım. Sadece iki tanesini falan yiyebildik. Diğerleri hep bozuldu, attım. Yani yazık günah, atıldılar hep. O yüzden de bu sefer böyle e, bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi kahvaltı için ben kendim sabah kahvaltıda yiyorum. Şöyle salçalardan birini buraya koymuştum da büyük geldi. Küçüğüne koydum e, yemeklik kullanmak için. Şimdi bunun içerisine sığdığı kadarını koyacağım. Geri kalanını da aynı şu şekilde poşetleyip e, dolaba, buzluğa kaldıracağım. Bittikçe çıkartıp kullanırız diye düşünüyorum. Yani bu şekilde bozulmasın daha iyi benim için. Çünkü yazık günah, yani geçen sene e, bozulmuştu. Attık yani, boşu boşuna yapılmış oldu. E, az buz bir para da değil arkadaşlar. Yani on kilosunu e, bin beş yüz T L'ye aldım salçaların. Yani tabii doğal salçaya belki de iyi, iyidir fiyatı bilmiyorum ama biz buradan aldığımız için direkt aldık yine.
Bana bayağı bir uzun süre gider arkadaşlar. En az bir beş altı ay gider diye düşünüyorum. Biterse de tekrar yine aynı yerden, aynı siteden alacağım zaten. Sizlere de böyle göstereyim dedim. E, içerisine ne koyduğumu anlatıyordum. Konum, <laughs> konuyu dağıttım kendi kendime. Zeytinyağı koydum arkadaşlar. Ceviz koydum. Bu baharat karışımından koydum. Ve sarımsak koydum. Sarımsak bol koydum. E, kendimize göre yani nasıl seviyorsak. Şey, salça çok, çok tuzluymuş. O yüzden tuz koymadım. E, tuzlu zaten kendisi. O yüzden koymadım. Şimdi bir kısmını şu kaba, kaba ayıracağım. Diğerlerini de artık e, soğuyunca poşetleyip buzluğa götüreceğim. Şimdi şunları önce buzluğa götüreyim. Onlara bir yer bulayım. Daha sonra kalanlarını artık e, yer ayarlayacağız. Yani bu şekilde bir kışlık hazırlığı yaptım. Bu sene çok bir kışlık hazırlığı yapmadım açıkçası. Çünkü domates sosum da vardı. Var daha yani bir yirmi tane falan vardır herhalde. yirmi olmasa bile on tane on beş tane kesin vardır arkadaşlar. O yüzden yapmadım. Hani onlar da bitsin. Ee, sadece domates çorbasında kullanıyorum onları. Eğer kahvaltılıkta yaparsam onu direkt elimdeki domateslerle yaparım bu sene. Yani uğraşamadım bu sene, öyle söyleyeyim. O yüzden çok bir şey yapmadım. Bir salça yapıyorum şu anda. Evet, buna koydum arkadaşlar. Biraz daha sıcak, o yüzden soğusun. Şunu da e, poşetime koyacağım. Salça işim bitmiş olacak. Şuraları bir temizleyeyim sonrasında. Ve şurayı bir <laughs> toplayayım gerçekten artık yani gına geldi bana bu ev işlerinden. Şey, makinede yıkanmış bulaşıklar, evet bulaşıklarım var. Onları da yerlerine hemen yerleştireyim. Buradaki işlerim de bitsin. Böyle yani arkadaşlar, yeni bir güne merhaba demek istedim. Böyle bir kışlık hazırlığı yapıyorum size. Sizlere de söylemek istedim. Bir yerden birileri vuruyor ama <laughs> yine bir gürültü. Tabii ki video çekiyorum ya, olmazsa olmaz. Sonra görüşürüz. Günaydınlar arkadaşlarım. Günaydınlar. Bugün günlerden cuma. Ee, hayırlı cumalar <laughs> ama tabii siz bunu ya pazartesi ya da perşembe izleyeceksiniz. O yüzden e, cuma izlemeyeceksiniz yani, anlayacağınız. Şimdi benim home kargom geldi. Aldıklarımı sizlere de göstereyim istedim arkadaşlar. Öncelikle yeni bir ürünümüz var. Ayakkabı temizleyici. Biz eşimle yani bu ayakkabı temizleme konusunda işte o bana makineye at diyor ama makine zarar, makinede ayakkabılar zarar görüyor. O yüzden de makineye atmak istemiyorum. Home'da böyle bir ürün çıkarmış. Gerçekten benim çok işime yarayacağını düşünüyorum. Bunu hemen bir yerde <laughs> hızlıca deneyeceğim bir ayakkabıda.
Sonra böyle intim şampuan aldım. Yeni parfümlerimiz falan çıktı. Onlar için öncelikle böyle testerlarını alıyorum parfümlerin. Beğenirsem büyüklerini alırım ama bu benlik bir koku değil, beğenmedim. Ağır geldi yani bana. O yüzden almam yani arkadaşlar. Ter önleyici spreyim bitmişti. Yine ter önleyici spreyimden aldım. Ee, sonra bu nefes tazeleyici aslında arkadaşlar sizlere söylemiştim. Normalde içerisinde nane yağı ve propolis, nane yağı ve şey vardı. Karanfil yağı var. O yüzden bu boğazı falan iyi geliyor arkadaşlar. Normalde işte sıktığınızda, boğaz içine sıktığınızda e, mikropların içeri gö-, girmesini de önlü-, önlüyor. Çocuklar için falan özellikle çok fazla alınan şeylerden biri bu. E, okul dönemi başladığında özellikle kombinlerin böyle çocuklar için işte, e, bağışıklık güçlendirici kombinler falan oluyor. Yani böyle çocuklar için dediğime bakmayın. Yani tabii ki kendiniz de kullanabilirsiniz. Bu da onlardan biri. Gerçekten benim, e, bu ilk aldığımdan itibaren artık kaç ay olmuştur ya da yıl olmuş mudur bilmiyorum ama boğazımda böyle bir kaşıntı oluyor. Zaten hasta olacağımı anladığım dönemlerde sadece, e, bu şey sprey geçiriyor gerçekten arkadaşlar benim, e, boğazımdaki kaşıntıyı. Yani bunun içinde şu an çok çok az kaldı. Zaten şu anda da hasta olduğum için sıkıyorum sık sık. E, ama iyileşmek üzereyim yani öyle söyleyeyim. Çok şükür ilaç, e, dün bir... Ya boğazımda ağrı olmuyor arkadaşlar. Normalde benim boğazım anında iltihaplanır ve şişer. Direkt yani boğazıma vurur grip. O yüzden bunu kullandığımdan beri, böyle gıdıklanma hissettiğimden beri, yani hasta olacağımı hissettiğimden beri bunu kullanıyorum ve, e, ne bir ağrı oluyor ne böyle şişme ya da, e, devamında, e, iltihap olup hastalanıyorum. Yani normal bir şekilde boğazım ağrı olmadan, iltihaplanmadan devam ediyorum hayatıma. O yüzden bitmek üzereydi. İki tane kutum var böyle, bitmek üzereler ikisi de. E, bir tane daha aldım. Daha sonrasında arkadaşlarım bizim yine maskaralarımız kalkmıştı aslında katalogdan. Yeniden üretildi. Ee, başka bir firmayla galiba anlaşıldı. Çünkü birkaç sorun vardı. O yüzden yeni bir yeni maskaralarımız çıktı. İki tane. Biri volüm, biri de e, hacimdi herhalde. Ben volüm olanı aldım. Dün de sürdüm hatta. Sizlere göstermedim ama normalde şu an var aslında rimellerim açık ama e, dedim ki merak ediyordum çok. Bunu da denedim yani, hemen <laughs> açtım. Kullanırız, yapacak bir şey yok. İki tane, e, pardon bir tane rimel aldım. <clears throat> Maskara aldım yani. Bunu yine sizinle deneriz makyaj yaparken. Daha sonrasında arkadaşlar bunlar benim klasiklerim. Yağ çöz aldım. Anneminki bitiyormuş. Benimki de az kaldı. Normalde zaten hep yedekte bir tane tutarım. Ve teşvik hediyesi olarak da normalde mesela yüz, iki yüz, şey yüz seksen mi yüz doksan lira mı ne bir tanesi.
E, teşvik hediyesiyle, yani teşviklerle birlikte e, bedavaya geliyor. Bazen de daha uygun fiyata. Mesela normalde e, bin liralık alışveriş yaptıysanız bin liralık puanınız oluyor. O bin liralık puan içerisinde bunları alabiliyorsunuz. Bunlardan böyle altı yedi tane işte puana göre e, ürünler çıkıyor. Onlardan alabiliyorsunuz. O puanlarla birlikte ben bu yağ çözücüyü aldım arkadaşlar. Bunu da kendime almıştım zaten. E, bir tanesini anneme vereceğim. Bir tane benim bitiyor. Bir tane de yedek dursun diye kilerimde var. Yine çünkü isteyen oluyor. O zaman veriyorum. Böyle bu aylık alışverişimi de yapmış oldum. İhtiyaçlarımı aldım arkadaşlarım. Şimdi kahvaltıya geçeceğim. Bu videom nasıl oldu, neler çektim, ne yaptım <laughs> hiçbir fikrim yok. Ee, bir bakacağım arkadaşlar. Eğer videonun uzunluğu vesaire tamamsa, e, içeriği güzelse videoyu kapatacağım. Şimdilik ben kahvaltı yapmaya geçiyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlarım, kapanışı yapmaya geldim. Video bence güzel olmuş. O yüzden daha fazla uzatmayayım. Zaten yirmi beş dakika olmuş. Ee, <laughs> saçım başım yine dağılmış durumda. Yine dağılmışız. E, bugün benim cuma, yani edit ve e, aslında tatil günüm diyebilirim. Yani diğer işlerimden hariç e, editimi yapıyorum cuma günleri. Hafta sonunda genellikle eşimle gezmek <laughs> suretiyle dışarıda oluyoruz. O yüzden de e, ekstra bir yani iş yapamıyorum ya da edit yapamıyorum çok fazla. O yüzden cuma günleri bu işlerimi hallediyorum. E, onun dışında kalan vakit olursa yine bilgisayardaki işlerimi e, hafta içine bırakmamaya çalışarak e, şey yapmaya çalışıyorum. Onları da halletmeye çalışıyorum ama genellikle rutinim bu şekilde. Yani cuma günleri böyle tatil dinlenme modundayım. E, cumartesi, pazar genellikle gezme modundayız. <laughs> E, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe iş modundayız. Neyse, şimdi kapanışı yapmaya geldim arkadaşlarım. E, videonun uzunluğu gayet iyi olmuş. Daha fazla uzatmayayım. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.